Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeniden yepyeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Yakışıklı oyuncumuz karizması birçoklarını kendisine hayran bırakmış sevilen oyuncumuz İbrahim Çelikkol'dan yeni paylaşımlar geldi. İbrahim Çelikkol arkadaşlar arabada giderken yepyeni paylaşımlarını yaptı. Ben de görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler bu keyifli paylaşımları beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalına abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.